E-Ticaret Kafe Sohbetlerindeki S E O bölümümüzün üçüncü nokta, üçüncü konusuna geldik. Bu konumuzda aslında e-ticaret sitelerinin, e, bir S E O ajansı seçerken nelere dikkat etmesi gerektiği, S E O ajanslarından ne beklemesi gerektiği ya da ne beklememesi gerektiği, ne kadar bir süre S E O için sonuç alması için beklemesi gerektiği gibi konuların üzerine konuşacağız. Bizim de biliyorsun bir e-ticaret çözüm merkezimiz var aslında İlyas. Ee, biz orada olabildiğince S E O alanında düzgün hizmet veren ajansları seçip bu aslında şimdi konuşacağımız konulara, e, dikkat eden, önem veren, e, ajansları seçip müşterilerimize hizmet sunması için bir imkan sağlıyoruz.
Evet.
E, o firmalarla görüşüyorlar, memnun kalırlarsa çalışmaya başlıyorlar ya da kendi tercih ettikleri firmalarla çalışabiliyorlar. Bu tamamen bizim sunduğumuz ücretsiz bir hizmet.
Ne güzel.
E, biz de aynı mantıkla şimdi konuşacağımız konulara dikkat etmeye çalıştık. Şimdi peki ben şunu çok görüyorum. Ya biz bir firmayla çalışıyoruz, bir çocukla çalışıyoruz, X kişisiyle çalışıyoruz. Biz bu arkadaşa ayda üç yüz lira veriyoruz, beş yüz lira veriyoruz, bin lira veriyoruz, üç bin lira veriyoruz. Bir para veriyoruz. Ee, üç ay oldu sonuç almadık. İşte bir ay oldu çok iyi sonuç aldık ama sonraki ay düştü. İşte bazı kelimelerde çıkamıyorum. Ben bilgisayar kelimesinde çıkmak istiyorum. Bunun için ayda üç yüz lira veriyorum falan gibi böyle, e, değişik değişik anekdotlar, örnekler, talepler, yaşanmış hikayeler görüyoruz.
Talepler. Evet.
Ee, tabii komik de geliyor sana biraz bunlar ama bunlar yaşanan realitede olan şeyler. Burada, e, bir ajansın bakış açısı aslında nedir? Sen yıllarca, e, Chicago'da da bu hizmeti verdin. E, çok büyük, e, firmalarla da çalıştın. Hatta onları da örnekleyebilirsin. Çok memnun olurum. E, Amerika'nın büyük bankaları da vardı bunların içerisinde benim bildiğim.
Hı hı, Bank of America.
Bank of America'nın C E O'sunu yapmış kişisin aslında.
Ve ekibin içinde beraber çalıştık diyelim.
Tamam, o da bir şey olsun.
Evet.
Ee, neye dikkat etmek gerekir? Ajansın vizyonu veyahut da bakış açısı ne olmalı aslında küçük bir firmaya, küçük bir e-ticaret sitesine hizmet verirken?
Evet. Burada özellikle e, e-ticaret sitelerinin e, bu S E O çalışmalarını, S E O çalışmalarını kendi içlerinde yapamadığı noktada haliyle bir partner arayışı e, doğuyor. Burada e, doğru bir ajans ya da danışmanı seçmek için öncelikle e, bu iş kandırılmaya çok önü açık.
Müsait.
Evet, dediğin gibi işte üç yüz lira, beş yüz liraya biz siz şu kelimeleri çıkartırız ama işte sekiz ay beklemen gerekiyor deyip sekiz ay boyunca hiçbir şey yapmayan ajanslar da var. Yani nasıl olsa sekiz ay sonra görecek.
Var.
sekiz ay onunla çalışırım, sekiz ay diğeriyle çalışırım, ekmeğimi yerim diyen de var.
Doğru. Zor bir konu.
O yüzden
Hani biz çözüm merkezinde gene ajansları öneriyoruz. Hatta birkaç ajans öneriyoruz.
evet,
Hepsiyle görüş. Aklına en fazla yatan, en düzgün hizmet alacağını düşündüğünü seç. Çünkü biz onları zaten seçiyoruz. Yani o ajanslar da sıradan ajanslar değiller. Seçilmiş ajanslar.
değiller. Evet.
Ee, Bunu bilmeyen, burayı bilmeyen insanlar da bir yerlerle çalışabiliyorlar. İşte deminki örnekteki gibi üç yüz lira verdim, beş yüz lira verdim, beş bin liramı, beş bin liram gitti gibi. Bu, bu, bu tip boşa harcamasınlar diye aslında birazcık bu konuya değinmek istiyoruz.
Evet. Aynen. Burada aslında ajans ya da danışman seçerken şu sorular e, daha doğru karar vermeye olanak sağlar.
Nedir onlar?
E, mesela işte çalıştığınız sektör, e, atıyorum tekstil giyim ya da teknoloji ise destek alacağınız ajans daha önce sizin sektörden başka sizin rakibiniz ya da e, benzer alanda e, şirketlere çalıştı mı? Çalıştıysa elde ettiği başarılar var mı? Bu başarılar sizinle paylaşabiliyorlar mı?
Anladım. Yani buradan örnekleyecek olursak diyelim ki ben bir tekstil sektöründe e-ticaret sitesiyim ya da elektronik alanda e-ticaret sitesiyim.
Evet.
Firmayı buldum, ajansı buldum. Gittim, görüşme yapıyoruz. Ajans bana şunu demesini bekliyorum. Ya biz aslında x nokta com'la da çalışıyoruz. O x nokta com'da rakibi olan büyük bir firma, örnek veriyorum.
Mesela
Orada da X Y Z ya da A B C kelimelerinde birinci sıradalar, ikinci sıradalar gibi bir şey sunmasını istesinler. Ee, bunu analiz etsinler. Hatta olabiliyorsa da gerçekten o firmayla çalışıp çalışmadığını kanıtlayacak bir şey bulmalılar. Çünkü ben bazen görüyorum yani aynı büyük firma iki üç ajansın listesinde falan da yazabiliyor.
yer alabiliyor. Yani biraz da bunu doğrulamak için orada çalıştıkları e, proje yöneticisinin bir iletişim bilgisiyle bu teyit edilebilir.
Firmadan.
Firmadan haliyle önce bu e, güven oluşmuş olur. Daha sonra bu proje nasıl bir e, timeline'da, yani e, nasıl bir zaman diliminde ele alınacak? altı ay mı, sekiz ay mı, on ay mı? Ve ay ay neler yapılacaksa bunu ajanstan talep edilebilir. Yani ilk ay teknik şu çalışmaları yapacağız. İkinci ay content şu çalışmalar, içerik. Backlink'te şunlar yapacağız tarzında. Tabii ki çok detaylı değil ama en azından ana başlıkları bir paylaşmaları gerekiyor.
Bu da dediğinden de ben şunu anlıyorum. Diyelim ki altı ay bir sene, hadi beş yüz liraya bin liraya da çalışacak olsam, e, ajanstan şunu bekleyeceğim. Biz seninle on ay çalışacağız. Bu on ay içerisinde temel senin yapacağın yol haritasını neler oluşturuyor? Bunlar neler? İşte birinci ay teknik analiz yapacağım, ikinci ay sitede ürünlere müdahale edeceğim, üçüncü ay şunu yapacağım, beşinci ay şunu yapacağım gibi bir yol haritası isteyecek.
Hı hı.
Bir de çalışırsa da bence bunun raporunu da istemeli. Yani yaptım, şunlarda yaptım.
Kesinlikle.
Şunlarda, e, ürün iyileştirmesi yaptım, bunlarda da bunu yaptım gibi bunun raporunu istemeli.
Evet, hatta bunu her ay istemeli. Yani her ay e, hedeflenen başarı metriklerinde, yani bu projenin başarılı olması için metrikler neler olmalı? Bunu hem e, marka hem ajans oturup karşılıklı metrikleri belirlemesi gerekiyor. Bunlar organik trafiğin artırılması olabilir, hedeflenilen anahtar kelimelerdeki pozisyon ortalaması olabilir gibi e, ya da işte Marka kelimeleri içermeyen e, sorgularda kazanılan pozisyonların tıklama ve e, impressionları falan da olabilir gibi daha da detaylandırılabilir.
Aslında birinci konu güvendi. Ajansın geçmişini, yapmış olduğu işlerle ilgili bizde çalışacak olan firmada güven oluşturması.
Evet.
İkinci konu bize bir yol haritası sunması, ne yapacağını, ne zaman yapacağını ve benim bundan ne beklemem gerektiğini ortaya koyması.
Evet.
Üçüncü konu da e, demin senin söylediğin, e, kafam durdu ya.
<laughs> E, ne söyledik? E, hedefler.
Üçüncü konu da hedefler. Yani yol haritasını çizdik. Ben ne hedefliyorum? Organik trafiğin artışını hedefliyorum. A, B, C kelimelerinde belli bir pozisyon hedefim var ve buna bağlı olarak gene doğal olarak e, organik trafik artışı bekliyorum gibi hedefi de baştan koymak gerekiyor çalışırken.
Kesinlikle. Yani bir hedef yoksa nereye koştuğumuzu bilemeyiz. Hem ajans hem marka tarafı.
Bu da şeyleri doğuruyor. E, demin sana verdiğim işte biz şunu ödedik, bir sonuç alamadık. E çünkü ajans sana bir yol haritası sunmuş olsa aslında o yol haritasında ilk dört ayda bir sonuç almayacağını ya da ilk üç ayda çok ciddi bir sonuç beklememen gerektiğini sana anlatır. Doğal olarak beklentini net ortaya koymanı sağlar.
Evet.
Ama sen onu almadığın için on beş gün sonra, bir ay sonra ee, insan tabii doğal olarak para ödüyor firma.
Evet.
Bir sonuç bekliyor. Bu anlatılmadığı için de e, ajansla firma arasında problemler oluşmaya başlıyor.
Çok soyut bir şey. Çoğu zaman. Aynen. O yüzden her iki tarafın da aynı sayfada olması, aynı soruları soruyor olmaları gerekiyor ki e, sorunsuz bir şekilde bu devam edebilsin. Yoksa biz ödememizi yapıyoruz, iki hafta geçti, neden pozisyon kazanmadık gibi her iki tarafın da moralini bozabilecek e, sorularla e, süreci yokuşa sürmüş olurlar.
Aynen, hatta da, daha kötü noktalara götürenler de var. Hani e, üç beş ay ödemesini aldıktan sonra ya işte kullandığınız altyapı buna el vermiyor falan diye yönlendiren komik konular da oluyor.
Diyenler.
Aslında öyle bir şey durum yok.
Evet. Yok.
Biz müşterimize tek tek anlatıyoruz. Bunları yapmamış, bunlar eksik. Hani e, konunun bizimle alakası olmadığını anlatıyoruz ve o birazcık top atma, kenara atma, işte sorumluluğu başkasına yıkmaya çalışma. E, bu çok doğal yani bir şey yapmadığı için de ajans.
Maalesef. Evet, ya bu iş oraya da açık. Yani haliyle bir sonuç gösterilemediği zaman ajans ya da işte danışman işte şundan kaynaklı şu, bulabiliyor.
Kötüleyecek biri buluyor.
O yüzden e, marka tarafının her ay danışmandan ya da ajanstan düzenli rapor talep ediyor olması gerekiyor. Yani bu ölçülen metriklerde rakiplerle birlikte değişim nasıl oldu? Sadece kendi vizyonunda, kendi datalarında değil, e, kendi hedeflediği e, noktalarda rakiplerin değişimi nasıl oldu? Onu da takip edip e, düzenli olarak bunu talep etmelerinde fayda var.
Benim hani herkesin atladığı ama benim hep söyleyeceğim bir nokta daha var aslında ajans seçerken dikkat edilmesi gereken. O da e, benim kendi ideasoft kullanan müşterilerimizle e-ticaret yapan birçok firmada bu S E O konusunu birazcık e, Ego tatmini noktasına da götürebiliyorlar. Hani açıklayacak olursam, işte ajansa gidip ya biz e, Herbal Shop kelimesinde çıkmak istiyoruz diyor. Yani firmanın adı zaten e, Herbal bilmem ne. Şimdi Herbal Shop kelimesinin aranma hacmi ayda beş yüz. Örnek veriyorum. E, senin sattığın ürünler organik ürünler. Organik ürünlerin aranma hacmi on bin, elli bin, yüz bin. Şimdi Herbal Shop'u beklemenin sonucunu aldığın zaman da sana bir sonucu yok.
Gelir anlamında.
Yani gelir anlamında ya da trafik anlamında ya da satış. Amacımız trafik almak, trafiği satışa dönüştürmek, para kazanmak. Bunun için yapıyoruz bunu zaten.
Aynen öyle.
Doğal olarak o örnekleri de ben gördüm. Yani seçilen kelimeler o kadar yanlış ki. Ee, son, ajans için de bu kolay. Yani bu kelimeleri mi istiyorsunuz? Tamam, okey, anlaşalım. Ben bu son, bunda sonuç veririm diyor.
Evet.
Sonuç da veriyor ama hüsran oluyor çünkü satış olmuyor.
Gelir yok.
Yanlış kelimeler seçilmiş. Burada aslında ajansın tecrübesi de önemli. Yani şu, şunu diyen ajanslardan korkmamak lazım. Yani bu kelimede siz çıkamazsınız. Ayakkabı kelimesini istiyorsunuz. Ben bunun için sizden on iki ayda para alsam ayakkabı kelimesinde çıkamazsınız diyebilmesi lazım.
Evet.
Siz ancak işte e, topuklu spor ayakkabıda çıkabilirsiniz. Ya da topuk destekli spor ayakkabıda çıkmanız lazım.
Daha long tail'da.
Buradan da şu kadar trafik alabilirsiniz diyebilmeli.
Evet.
Demeli bence.
Bunu diyen ajans zaten güzel bir başarı hikayesi ortaya koyabiliyor yaptığı çalışmada. Çünkü e, müşteri zaten çok bilgili değilse bu alanda ajans onu aslında doğru yöne e, götürmek zorunda. Yani ha, müşteri nasıl olsa bilmiyor, tamam ben bunu on iki ay boyunca parasını yerim algısı maalesef hem sektörü hem kendisini hem de müşterinin bu servise olan inancını yitirmesine neden oluyor.
Aynen öyle. Ben de onu anlatmaya çalıştım aslında.
E,
Orada aslında ajansın biraz yönlendirmesini kabul etmek gerekiyor. Bir, bir de e, yönlendiren bir ajans bulmak gerekiyor.
evet. Evet.
Çünkü öbür türlü ayakkabı tabii ki hallederiz. Bilgisayar mı? Kesin çıkarsınız. Bu yaklaşımlar kesinlikle yanlış.
Yarın dokuzda çıkacak ya bak sen.
Hem yarın çıkar o mesela. Hani bunlardan biraz uzak durmak lazım diye düşünüyorum ajans seçerken.
Evet.
Ee, bir diğer konu da hani bir para veriyoruz. Ajansa bir para ödeyeceğiz. Bari iyi bir en yükseğinde çıkalım. İşte ayakkabıda çıkalım. Ne bileyim e, laptopta çıkalım. Bir işte masaüstü bilgisayarda çıkalım gibi zor bir hedef.
Çok daha rekabetli kelimeler aslında bunlar.
Rekabetçi kelimelerde zor bir hedef koyuyorlar kendine.
Evet.
Doğal olarak hani ben buna ajansa bir para ödüyorum. Bu zor hedefi de gerçekleşsin diye gerçekleştirsin diye bekliyor. E, ajans da ben gerçekleştireyim deyip işte deminki örnekteki gibi o parayı alıyor ama sonuç alamıyor. Doğal olarak oradaki beklentiyi aslında uzun kuyrukta daha e, sonuç alabilir.
Maalesef. Rekabetin az olduğu.
Yani rekabetin çok fazla olduğu, arama hacminin atıyorum bir milyon olan bir kelimede çıkmayı hedeflemektense E, elli bin, yüz bin olan beş on tane kelimeye çalışıp aynı trafiği almak ki bunlar çok daha odaklı kelimeler. Yani birisi bilgisayar diye alıyorsa, arıyorsa bilgisayar alacağı anlamına gelmiyor ama A M D bilmem ne bilmem ne chipsetli, e, Asus bilmem ne diye arıyorsa bu adam bunu alma olasılığı ve potansiyeli çok daha yüksek olan bir.
Evet. Asus filan diye. Ne istediğini biliyor çünkü oluşturmuş.
Aynen öyle. Bunu isteyen birisi. Doğal olarak buralarda çıkmak ve ajanslardan da uzun kuyruk, iki kelime, üç kelime gibi sonuç beklemek sanki daha mantıklı.
Evet. Çok daha mantıklı. Bunu zaten marka tarafının söylemeden ajansın kendi e, çalışmaları içerisinde yer vermesi gerekiyor. Yani evet,
Ki zaten konu da ajanstan, e, ne istemek gerekir, ne beklemek gerekir, e, neyi verebilir, neyi veremez.
evet,
Bir de onların da gözünden, yani onlar da sonuçta insan, emek veriyorlar.
mutlaka.
Biraz da onu da, e, beklentiyi de törpüleyip doğru beklentiyle gitmelerini de sağlamak için aslında.
Aynen. Yani aslında e, çok da bir roket bilimi değil bu işler.
Doğru.
Sadece biraz daha düzenli takibinin çok fazla noktaya dokunduğu için her dokunulan noktada daha detaylı ve kapsamlı rapor da e, gerekiyor. Bir de başlangıçta biraz sabır. Yani en iyi ajansla bile çalışsanız, en iyi e, içerik ekibine, teknik altyapıya da sahip olsanız karşımızdaki sistem yaptığımız değişikliklerin tekrar değerlendirilmesi, işte sıralama alması zaten zaman alan bir süreç. O yüzden dört ay, beş ay, altı aydan önce çok böyle olağanüstü bir trafik beklentisi her iki tarafı da e, mutsuz edecektir.
Doğru. Mutlaka pozitif etkilerini zaman içerisinde her ay, ay ve ay görecektir. yüzde beş, yüzde üç, bazı kelimelerde bir iki kelimeyle birlikte yüzde beş, yüzde on gibi.
Mutlaka. Evet.
Ama dediğin gibi altı ay bir beklenti içerisinde olmamaları ve o yol haritasını alıp o yol haritasına göre beklentilerini belirlemeleri daha doğru olacaktır. Bir de bunun için de aslında değiniyoruz.
Evet.
Dediğin gibi altı ay bir zamana ihtiyaç var. Bu yanlış firmaların, yanlış kişilerin seçiminde bu altı ay boyunca o bekleme süresi diğerleri için bir gelir kapısı oluyor.
Evet.
Ee, onu ayırt etmek açısından aslında ne beklemeleri gerektiğini işte yol haritasından hedeflere kadar ortaya koymak gerekiyor.
Aynen. Uzun vadede şu model de çok sağlıklı. Ee, içeriye biraz tecrübeli bir arkadaşı alıp yine daha deneyimli bir ajans ya da danışmanla çalışarak içerideki e, farkındalığı arttırmak. İlgili kişi ajanstan ya da danışmandan alacağı bilgiyle zaten belirli bir tecrübeye ulaşmış olacak ve bir süre sonra içerideki kişi bu çalışmaları yürütebilir hale de gelebilir.
Ya herkes de içeride bir S E O uzmanlığı veyahut da bu konuda uzman bir danışman çalıştırabilecek maddi güce sahip olmayabiliyor ama bunu belki haftada bir gün ya da içerik bazlı, ürün içeriklerinin düzenlemesi bazlı, birim bazlı falan da çalışılabilir herhalde, değil mi?
Sahip olamayabiliyor. Evet.
Bazı çalışanlar, freelance çalışanlar da var, illa bir ajans olmasa bile.
Değil, aynen. Yani düzenli olarak
Ama onda da yol haritayı bizim yol haritasını E-ticaret sitesi sahibinin aslında birazcık çizmesi ve koyması gerekiyor.
Aynen öyle. Yani aylık olarak bir hizmet alınacak e, bütçe yoksa bile iki ayda bir, üç ayda bir, dört ayda bir bir böyle check-up gibi e, bir ajans ya da danışmandan bizim bu yaptığımız çalışmaları ya da biz şu an ne durumdayız? Bir böyle check-up gibi bir audit dediğimiz e, bir kontrolden geçirip sizin teknik hatalarınız bunlar, içerikte şunları yapabilirsiniz, backlink'te, backlink'te bunlar gibi yani önünüze bir reçete e, olmuş olur.
Sonra uygun olur.
Yani düzenli çalışamıyoruz, bütçemiz yok senaryosunda da en azından bunu üç ayda bir yapılabilir diye düşünüyorum.
Sonrasında da alıp belki içerideki e, ürün girişlerini yapan arkadaşlara bunun daha doğru nasıl yapılacağını anlatarak e, bir ilerleme kaydedebilirler.
Ekiple beraber.
Sonra bir üç ay sonra, bir altı ay sonra bir daha check-up yapıp e, ne kazanmışız, nasıl iyi olmuş, hangi hareketlerimiz doğru sonuç vermiş, onlara devam edelim gibi bir check-up faydalı olabilir.
Aynen. Aynen. Evet, yine eğitim önemli. Mesela bu konuştuğumuz konular e, altı ay sonra belki güncelliğini yitirecek. Haliyle çok hızlı değişen bir dünyadan bahsediyoruz. O yüzden e, şirketler de bu konuda kendi iç birimlerini eğitmeli. Olay nereye gidiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor tarzında.
Çok o kadar da hızlı değişmiyor ama her sene bir şeyler değişiyor ufak ufak.
Değişiyor. Mesela iki sene önce mobil bu kadar önemli değilken Google için, şimdi geçen ay mobilde sıralama e, faktörler arasında hızı bizzat resmi olarak dahil ettiğini duyurdu. Şimdi mobil sitesi on saniyede açılan e, şirketlerin mobil sonuçlarda sıralama kazanması biraz daha zor olacak. Ve bu bilgi yoksa içeride, şirket içerisinde e, kimse bilmediği için neden pozisyon kazanamıyoruz sorusu yeni sorulmaya başlanacak.
Burada da biz e, çoğu zaman responsive'in yerine adaptive design'ları da yapıyoruz. Doğal olarak daha e, hacimsel ve boyutsal olarak daha küçük oluyor. Hız anlamında da daha hızlı oluyor ve daha e, hareket kabiliyetimizi de birazcık arttırıyor.
Evet. Arttırıyor.
Bence e, güzel bir sohbet oldu.
Çok keyif aldım.
E, ben de çok keyif aldım. Geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. S E O konusunda en son bölümde de e, ajans seçerken neye dikkat etmek gerekir? Beklentilerimiz neler olmalıdır? E, buna göre nasıl bir yol haritası belirlemeliyiz? Birçok konuya değindik. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.